Efendim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Efendim, sevgilinin yolundaki sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Güzellikler getirdiniz, ne kadar iyi ettiniz de geldiniz. Bizleri evinize misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür etmek isterim. Efendim, ben Muhammed Said Salim Hatipoğlu kardeşiniz. Bugün sizinle burada çok güzel şeyler konuşacağız. Bize hakkı konuşmayı, adil bir şekilde konuşmayı, İslam'ın değerlerini anlatabilmeyi Rabbim nasip eylesin. İnşallah nasılsınız görüşmeyeli dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Öncelikle sizlere sohbetimin başında teşekkür etmek istiyorum. Sohbetlerimize iştirak ettiğiniz için, katıldığınız için bana Instagram adresimden ulaşıyorsunuz. Bu sohbeti hep takip ettiğinizi bana söylüyorsunuz. Sohbet halkamızdaki konulardan dolayı keyif aldığınızı söylüyorsunuz. Aradığım sohbet, aradığım konular hayatımın bir şekilde bana dokunuyorsun. İhtiyaçlarımı burada bu sohbette ben karşılayabiliyorum diyen çok insan görüyorum. Bazen genç arkadaşlarımdan, bazen yaşı büyük insanlardan. Ben değerlerimiz üzerine konuşmayı çok ihtimam gösteriyorum. Bizi biz yapan değerlerimiz üzerine konuşmaya ben çok ihtimam gösteriyorum. Nedir bizi biz yapan değerlerimiz? Tabii ki İslam'ın bize öğretileridir. Allah'ın ve peygamberinin yoludur bize, bizi biz yapan şeyler. Kültürümüzün, örfümüzün, geleneklerimizin bize öğretmiş olduğu, uyguladığı şeyleri ben burada anlatmayı önemsiyorum. Gittiğim yerlerde yaşı büyük olan insanlarla çok karşılaşıyorum ve bana bunu söylüyorlar. Diyorlar ki, evladım seni dinlediğim zamanlarda bana vefat eden annemi, vefat eden babamı veya evladıma olan göstermem gereken ilgiyi bana hatırlatıyorsun. Konuşmalarda sen bana bunları hatırlatıyorsun diyen çok yaşı büyük olan insanlarla karşılaşıyorum. Allah'a hamdolsun ki bunlara vesile olabiliyorsak. Şimdi ne yapalım sizlerle biliyor musunuz? Gelin beraber sizinle meleklerin memnun olduğu, mutlu olduğu, razı olduğu bir kişiden bahsedelim. Kim o biliyor musunuz? Şu duayı yapan kişi işte. Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Bu duayı yapan kişi meleklerin memnuniyetini kazanır. Ama duadaki ifadelere dikkat ediniz. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Allah'ım senden daimi bir iman isterim. Allah'ım senden korkan bir kalp isterim. Allah'ım senden faydalı bir ilim isterim. Allah'ım sadık bir iman, inanç isterim. Güçlü bir din isterim. Bu Hazreti Muhammed'in ifadeleridir aleyhisselam. Bakın dikkat ediniz duada Peygamberimiz ne buyuruyor? Allah'ım senden daimi bir iman isterim. Şimdi bana oradan diyebilirsin ki kardeşim, Said kardeşim yani niye ki? Niye ben Allah'tan daimi bir dua, böyle dua ederken iman isteyeceğim? Allah zaten bana iman nasip etmiş. Allah zaten beni Müslüman etmiş. Allah beni zaten kitabına hayran etmiş. Gerek var mı ki böyle bir dua etmeye diye düşünebilirsiniz. Elbette ki var.
Bakınız, iman bir emanettir sevgili dostum, sevgili kardeşim, sevgili büyüğüm. İnsan o emanete hürmet ederse o emanet onun yanında kalır. Ama bir insan o imana hürmet etmezse, imanın gereğini yapmazsa Cenab-ı Allah imanı verdiği gibi geri alır. Şu dünya hayatında nice insanlar vardır, dünya hayatında imanlıdır ama ileriki zamanlarında imanlarını kaybetmişlerdir. Çünkü iman Allah'ın verdiği bir emanettir. Bir insan Allah'a sadık olmazsa, peygambere sadık olmazsa aklında bin türlü dünyevi problem, haram, elbette ki iman onun kalbinden uzaklaşır gidilir. Allah bizi muhafaza eylesin. O yüzden Peygamber Efendimiz Allah'tan daimi bir iman istiyor. Ve aynı zamanda korkan bir kalp istiyor. Şimdi bazı insanlar hayret ediyorlar, diyorlar ki ben niye Allah'tan korkacağım? Ben Allah'tan niye korkayım? Acizane ben korkuyorum sevgili kardeşim ve korktuğum için hiçbir zararını görmedim. Şimdi doğrusunu söyleyecek olursam. Niye bana diyeceksin ki şimdi Said kardeşim niye Allah'tan korkulur mu? Kardeşim ben Allah'tan korktuğum için nefsimi terbiye edebildim yani. Tamam mı yani? Allah'tan korkmak nefsi terbiye etmeye vesile olur. Benden sana söylemesi. Allah'tan korkmak sana zarar vermez. Şimdi diyeceksin ki bana niye ya Allah'tan korkacakmışım? Allah sevilmesi gereken bir varlık. İşte işin sırrı orada. Tam olarak bu işte zaten. Bakınız kardeşim, seven insan korkar. Sevmeyen insan korkmaz ki. Şimdi sen bir insanı sevmediğini düşün. O insanın hoşlanmadığını düşün. O insanın kalbinde sana dair bir şey yok. Sen onu kaybetmekten korkar mısın? Önemsemiyorsundur bile. Değer bile vermiyorsundur belki. Ama bir insanı çok seversen ne olursun? Seviyorsan ne olursun? Bakayım, ver bakalım bunun cevabını bana. Seven insan ne olur? Kaybetmekten korkar. Kaybetmekten endişe eder. Sevdiğini kaybetmekten korkar. Sevdiğini incitmekten, sevdiğinin sevgisini kaybetmekten, sevdiğinin kapısından geri çevrilmekten korkar. Allah'a olan korku da, haşyet de bazen böyledir. Allah'ı tanıdıkça Allah'ı kaybetmekten korkarsın. Allah'ı tanıdıkça Allah'ın sevgisini kaybetmekten endişe edersin. Büyükler buna beynel havf demişler ve beynel reca. Korku ve ümit arasında olabilmek, Allah'ın sevgisini kaybedebilmek, Allah'ın rızasını kaybedebilmek ve aynı zamanda ümitli olabilmek. Yok yok, ben Allah'ın kapısından geri çevrilmem. Allah benden razı olur diyebilmek. Eskiler böyle demişler. Böyle bir kalp alemine sahip olabilmek büyüklerin ahlakıdır. Hazreti Peygamber buyuruyor ki Allah'tan faydalı bir ilim iste. Şimdi bana diyeceksin ki Said kardeşim faydalı ilim ne demek ki? Ben zaten tıp okuyorum. Ben aynı zamanda hukuk okuyorum. Ben kimyagerim. Ben eczacıyım. Niye, kötü mü yani? Bunlar faydalı değil mi? Faydalı abi. Sen topluma faydalı olan her şeyden Allah'ın sevgisini kazanırsın. Güzel bir şey. Ama aynı zamanda ilimden gaye nedir? İlimden maksudumuz nedir?
İlim odur ki seni Allah'a götürsün. İlim odur ki seni peygambere götürsün. Seni Allah'a ve peygambere götürmeyen bilgi böyle belki dünyana faydası olabilir. Ama esas olan seni Allah'a yaklaştıracak olan ilimdir. Nedir o? Seni Allah'a yaklaştıran bilgi. Mesela ne gibi diyeceksin? Ben hemen sana söyleyeyim. Bir insan vardır, bir karıncaya bakar, oradan Allah'ı bulur. Bir insan vardır, bir uçan kuşa bakar, oradan Allah'ı bulur. Bir insan vardır, denizdeki bir dalgadan Allah'ı bulur. Adam vardır, bulutları izler, Allah'ı bulur. O bilgi onu Allah'a götürür. Bulutun yapısı, yağmurun o inişi, o zarafeti, karıncaların o ince, o zarif hali, dalgaların o haşmetli görüntüsü onu alır Allah'a götürür. Kişi var bakar göremez ama kişi var baktığı yerden Allah'ın gücünü, kudretini ve azametini görür. Hazreti Peygamber sadık bir inanç isterim buyurmakta. Şimdi bana diyeceksin ki kardeşim nasılmış sadık bir inanç, ben anlamıyorum, bana bunu söyler misin? Hemen söyleyeyim benim güzel abim. Bizim sohbetlerimizin özelliği o zaten. Biz teorilerle çok burada, biz daha çok pratikle burada uğraşıyoruz. Ben burada size teoriyle uğraşabilirim. Ben burada açarım size bir takım şeylerin felsefesiyle konuşabilirim. O da güzel bir şey. Ama ben hayatımızda hemen bize yön verecek şeylerle karşınıza çıkmayı seviyorum, hoşuma gidiyor. Sadık bir inanç. Bak nasıl olabilir biliyor musun? Hemen gözün önüne getir. Senin dedeni, nineni gözünün önüne getir. Bence en güzel örnek onlar. Onlar Kur'an-ı Kerim'deki kalbi selimi bence en güzel temsil eden insanlar. Allah buyuruyor ki benim huzuruma kalbi selimle gelen kurtulacak. Sadık inanç sahibi bizim atalarımızdır. Şimdi diyeceksin ki niye Said kardeşim, yani ben sadık değil miyim? <laughs> Sen de sadıksın. Ama sadık insan kimdir biliyor musun? Allah'ın haram ve helallerine tam bir riayet eden insandır. Hiçbir dünyevi cazibe onu kandıramıyordur. Allah'ı zikretmekten, Allah'ı yaşamaktan. Cenab-ı Allah da bize öyle olmayı nasip eylesin. Gelin sözlerimizi bir hadisle bitirelim. Hazreti Peygamber'in bir hadisiyle bitirelim. Hazreti Peygamber'in bir ifadesiyle. Müthiş bir şey ama. Beni o kadar etkilemiş bir şeydir ki, yani Hazreti Peygamber'in öyle sözleri var ki sizi gerçekten terbiye ediyor. Sizi gerçekten böyle silkeliyor hakikaten de yani. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter. Ben sana bir şey söyleyeyim. Çok uzaklarda arama. Hazreti Peygamber'in sözlerinde hep senin kendini bulursun.
Öncelikle kardeşim sana söylemek istiyorum. Sen kendine öncelikle bakıyor musun? Kendini ihmal ediyor musun, etmiyor musun? Şimdi diyebilirsin ki yo abi ben kendimi ihmal etmiyorum. Çok güzel böyle kozmetik ürünlerimi kullanıyorum. Efendim aynaya bakarım, kendimi güzelleştiriyorum. Güzel kıyafetler giyiyorum. Eyvallah abi çok güzel. Maddi anlamda kendini ihmal etmiyorsun. Peki manevi anlamda kendini ihmal ediyor musun? Mesela ben sana örnek vermek istiyorum. Sen gün içinde hiç Allah'a bugün şükrettin mi diye kendini sorguladığın oldu mu? Mesela ben bugün annemi babamı hiç incittim mi diye kendini sorduğun oluyor mu? Bu kendini ihmal etmendir. En büyük ihmal nedir biliyor musun? Allah'ın rızasını kaybetmendir. Allah'ın rızasını kazanman da senin kendini ihmal etmediğini gösterir. Çünkü sen zaman sahibi bir insansın. Bu zamana göre yaşıyorsun sen. Her dakikan, her saniyen Allah'ı sevgiyi ve Allah'ın rızasını kazanmak üzere olmalı. Sen geçen zamanlarda eğer ki ihmal ediyorsan, Allah'ın rızasını kazanmıyorsan ihmal ediyorsun kendini demektir yani. Sen kaybettin o geçen giden zamanı. Ama kendini sorguluyorsan, ama ben kendimi gün içinde sorguluyorum ve gerçekten ben evet iyiyim. Bugün iyi bir kulluk ettim diye kendine sorabiliyorsan eyvallah abi sen kazançlı bir insansın. Bakmakla yükümlü olduğun kimseleri ihmal etme diyor Hazreti Peygamber. Her insan aile sahibi, her bir baba, her bir anne evlatlarına bakmakla yükümlüdür. Maddi anlamda bakmakla yükümlü olduğun gibi aynı zamanda manevi anlamda da yükümlüsün. Nasıl ki ben yükümlü olacağım ki Said kardeşim? Şöyle ki abim, sen evladına Allah'ı öğretmelisin. Sen evladına Hazreti Peygamber'i öğretmelisin. Sen evladına namazı sevdirmelisin. Kalk bakayım kıl şöyle namazı demekle değil. Mesela ben size örnek vereceğim. Ben çocukluğumda hep öyle görürdüm. Babam bana kalk hadi bakayım şu namazı kıl demezdi. Ne yapardı biliyor musunuz? Ya gel bana bir imamlık et derdi. Senden iyi imam olur derdi. Sen iyi namaz kıldırırsın derdi. Babamın öyle zarifçe ifadeler görürdüm ki utanırdım. Hemen kalkardım, abdest alırdım. Babamın arkasına geçer namaz kılmaya çalışırdım. Bakın o metot, o üslup insanı celbediyor. Babamın öyle nazik bir ifade tarzı vardı ki beni bakılmayacak bile olsam hadi kaçarız çocuğuz. Babamdaki o zarafet beni celbediyordu. Senden güzel imam olur, bir gel bana bir namaz kıldır ya derdi böyle. Halen de öyleyim. Ben böyle namaz kılmayan bir insanı görsem gittiğim yerlerde mesela bazen derler ki bazı anneler babalar ya benim evladım şöyle namaz kılmıyor, böyle namaz kılmıyor falan filan. Herkes kılar inşallah. Rabbim nasip eder. Ben bazen öyle söylerim. Biraz yaşı küçük olan bir arkadaşımı gördüğüm zaman abi derim ya gel bana bir namaz kılır ya. Gel bir namaz kılalım. Sen arkana şöyle bir cemaat olayım. Sen çok iyi namaz kıldırırsın abi. O insanların namaz kıldığına hep şahitlik etmişimdir. O yaklaşım tarzı, o üslubunuz, o nezaketiniz doğru bir üslup, doğru bir metot, doğru bir irşat elbette ki kalbe sirayet eder.
Allah da bize öyle olabilmeyi nasip eylesin. İnşallah. Evet efendim, sohbetimizin sonuna doğru geldik. Sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi nazik vakitlerinizi ayırıp sohbet halkamıza katıldığınız için, bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok gönülden teşekkür etmek istiyorum. Programa katılım gösteren, dinleyen bütün büyüklerime, sizi ekran başında izliyorum, kaçırmıyorum, iyi ki varsın diyen birçok dua eden kardeşim var. Onlara teşekkür ediyorum. Bilhassa Instagram adresimizden bize ulaşıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Bizi burada bir araya getiren kıymetli yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim. Cenab-ı Allah sizin dualarınızı olmayı bize nasip eylesin. Çünkü sizin dualarınız kabuldür, makbuldür. Ben öyle inanıyorum. Sevgilinin yoluna sohbetine efendim katılım sağlayan herkesin efendim duası kabuldür. Diyeceksin ki nereden biliyorsun benim duamın kabul olduğunu? Hemen söyleyeyim. Sen burayı niye dinliyorsun? Allah ve peygamberi anlatılıyor diye. Sen buraya sırf Allah'ın ve peygamberin hatırı için bu sohbetleri dinliyorsun. Değerli vaktini ayırıyorsun. Elbette ki Allah'ın ve peygamberin hatırını her şeyin üstünde tutanın duası kabuldür. Allah'a emanet olun inşallah.